Amcacım geçmiş olsun. Sağ ol evladım. Hayırdır oğlum durum ne? Doktor bey amcamızı eşi son anda hastaneye getirdi. Amcamız maden suyu şişesinin üstüne oturup ölmeyi beklemiş. Asiktir git geri zekalı öyle şey mi olur? İnanması zor bir durum ama doktor bey gerçek böyle. Bakın şu şişeyi elinizde tutun. İşte az önce bu şişeyi e, beyefendinin makatından çıkardık. <laughs> bu çocuğu. Adamı götür. Gözünü... Çıkardığın şeyi niye elime veriyorsun? Geri zekalı mısın sen? Ya ne bileyim doktor Çizlik bey lan. ya. Ben belki görmek istersiniz diye düşünmüştüm ya. Zaten onu çıkarmak kolaydı Ne bileyim etraf vazelik kokuyordu onun ya. Siz niye vurdunuz bana? Neyse sen git ben tam çözdüm olayı. Çözdüm. Tam çık. Tamam ya gidiyorum gözüme vurdun alır Amcacığım bu intihar vakası değil değil mi? Bildiğiniz intihar işte doktor bey. Yalan söyleme lan. Ne yalanı ya? Kesin sen odada bir şeyler çeviriyordun tamam mı? Bir fantazim vardı. Tabi bir anda yenge odaya girince ne yalan söyleyeceğini şaşırdın. Ben de üstüne oturdum intihar etmeye çalıştım dedim Nereden anladın ya? Yenge yedim ben bunu. He vallahi yedi. Vallahi helal olsun. Ne olursun kimseye bahsetme doktor. Oğlum gelin şunu alın götürün, şuna pansuman yapın, taburcu edin gönderin gitsin. Tamam doktor bey. Peki olay neymiş? Zevkçisiymiş oğlum.